İskandinav mitolojisinden daha az bilinen ve biraz daha garip sayılabilecek gerçekleri. Dünya bir devin cesedinden yapıldı. Ymir adındaki ilkel dev öldürüldükten sonra eti toprak, kemikleri dağlar, kanı denizler, kafatası gökyüzü, beyni bulutlar oldu. Yani tüm dünya aslında bir devin bedeni. Güneş ve ay kaçak durumda. Güneş, Sol ve Ay, Mani, birer tanrı olarak düşünülür ve sürekli dev kurtlar Sköll ile Hati tarafından kovalanırlar. Ragnarök günü bu kurtlar güneş ve ayı yakalayıp yiyecek. Tanrıların en güçlü silahı, balık ağına benzeyen bir şeydi. Loki'nin yüzünden Baldır'ı öldüğünde, tanrılar onu yakalamak için, onun icat ettiği balık ağına benzer bir tuzak kullandılar. Bu yüzden Loki bazen, balık gibi yakalanan tanrı diye anılır. Dev yılan Midgard'ın etrafını sarıyor. Thor'un ezeli düşmanlarından biri, Jörmungandr adındaki devasa yılandır. O kadar büyüktür ki tüm dünyayı çevreler ve kendi kuyruğunu ısırır. Ragnarök'te Thor ile dövüşüp onu öldürecektir ama Thor da onun zehrinden ölecektir. Tanrıların en sevimlisi kaza kurbanı oldu. Işık ve güzellik tanrısı Baldır, rüyasında öleceğini gördü. Onu korumak için tüm canlı ve cansız şeyler zarar vermeyeceğine söz verdi. Sadece küçük bir ökseotu hariç. Loki bu ayrıntıyı kullanarak Baldır'ı ökseotundan yapılmış bir mızrakla öldürttü.